YıldızTohumları, Bölüm 7, Astral Projeksiyon, AstralKaçırmalar, Gece Ruhu Görevleri, Bölüm 1. Tekrar merhaba, bir kez daha benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Mari Swaruu. Metafiziksel ve astral saldırılar ve olaylar konusunun çok daha derinlerine inerek, çok fazla bahsedilmeyen ancak dünyadaki birçok yıldız tohumunun yaşamında çok yaygın olan bir konudan bahsetmek istiyorum. Bundan sonraki bilgi çok yoğun ve gerçek olarak kabul edilmesi zor, bu yüzden lütfen en iyi gördüğünüz şekilde yorumlayın, çünkü bunu sadece sizlerle paylaşıyorum. Asla size bir şey empoze etmek istemiyorum. Yine de bu konu hakkında konuşan tek kişi ben değilim. Yine de dünya üzerinde buna cesaret eden çok az insan var. Paranormal olaylarla ilgili videolarımda açıkladığım gibi, alt astral denilen şey maddi dünyanın kötü bir kopyasıdır. Fiziksel bir bedene hiç sahip olmamış disenkarne ve astral varlıkların kolektif gerçeklikleri olarak tezahür ettirdikleri şeydir ve maddi dünyanın nasıl göründüğünün çoğunu algıladıkları için, onu alt astralde temsil ederler, ancak çarpıtılmış bir şekilde ve ne kadar çarpıtılmış olduğu, onu veya her bir parçasını tezahür ettiren ruhların ve varlıkların kolektif algısına bağlı olacaktır. Ancak karışıma bir başka faktörü ve alt astralin tezahür etme şeklini eklediğimizde durum çok daha karmaşık bir hal alır. İnsan olsun olmasın pek çok kişi astral seyahat yapabilir, ancak bu dünya dışındaki yıldız ırkları arasında çok daha yaygındır. Astral projeksiyon, bir kişinin sadece bir beden olmadığının tamamen farkında olduğu ve kişinin bilincinin bir süreliğine fiziksel bedenini terk ettiğine ve astral düzlemde seyahat ettiğine inanılan bir deneyime sahip olduğu zamandır. Bu, bir kişinin ruhunun yaşayanların dünyası ile ruh dünyası arasında, yaşam ve ölüm arasında bir ara yer olduğuna inanılan bir yerdir. Bu astral projeksiyon doğal olarak gerçekleşebilir veya kişi çok fazla pratik yaptıktan sonra kendi isteğiyle bunu başlatabilir, ancak yapay olarak da neden olabilir. Astral seyahat sırasında kişi astral bedenini kullanarak başka yerlere seyahat eder ve oralarda, hem ruhlar aleminde hem de yaşayanlar dünyasında bir şeyler yapar.
Astral beden, maddi bedenin süptil bir enerji versiyonu veya kopyası olan, bireyin fiziksel bedeninden istediği zaman ayrılabildiğine ve ölümden sonra bireyin hayatta kalabildiğine inanılan fiziksel olmayan bir şekildir. Astral beden ruh değildir, ancak ruhla ilişkilidir. Astral beden, bireyin ruhunun bilincinin yarı maddeleşmiş ve tezahür etmiş halidir. Bireyin ruhu maddi dünyada, sahip olduğu öz kavramların en iyi ifadesi olan fiziksel bir bedenle tezahür eder. Bu, bireyin kendisini tanımlayan şey hakkında sahip olduğu fikirler dizisinin tezahürüdür. Aynı şey astral beden için de geçerlidir. Bireyin kendisini tanımlayan şey hakkında sahip olduğu ego benlik fikirlerinin ve kavramlarının, tüm niteliklerinin ve özelliklerinin, ancak astral olarak adlandırılan daha az yoğun yoğunluktaki tezahürüdür. Dolayısıyla, örneğin, bir birey öldüğünde, bilinç farkındalığına sahip bir birey olarak geçtiği ilk adım astral beden aşamasıdır. Burada hala kim olduklarına ve onları neyin tanımladığına, dolayısıyla nasıl göründüklerine dair fikirlerini tezahür ettirmektedir. Ve çoğu zaman bu, kişinin hayattayken göründüğü gibi ya da onun daha genç bir versiyonu olabilir. Bu aşamadan sonra, bir ruh genellikle enkarne olmadan önce sahip olduğu benlik kavramlarına bir bütün olarak geri dönebilir. Ancak son enkarnasyonunda edindiği deneyimi de ekler. Başka bir deyişle, her zaman neydiyse o olmaya geri döner ama deneyimlerini de ekleyerek. Ve bir ruh, yaşayanların dünyasındayken kendisini tanımlayan şeye aşırı derecede bağlandığında, ilk geldiği yere geri dönmenin yolunu bulana kadar alt astralde dolaşan enkarne bir kişi haline gelebilir. Astral, alt astral veya üst astral, yalnızca bu alemleri tezahür ettiren kişinin frekansını ve titreşimini ifade eder çünkü yer yoktur. Sadece bir kişinin ya da bir grup insanın içinde yaşadıkları dış gerçeklik olarak yorumladıkları şeyi tezahür ettirebilecekleri algı anlaşmaları vardır. Ancak bu her zaman onların kim olduklarının bir yansıması olacaktır. Ve bir kişi astral seyahat yaptığında, mantıksal olarak algılarını ve bir ruh olarak frekansını gittiği her yere ihraç eder, bu alemlere ve onların nasıl tezahür ettiklerine ve hangi nitelik ve özelliklerle tezahür ettiklerine yardımcı olur ve ekler. Pek çok insan doğal olarak astral seyahat yapabilir ve pek çoğu da bunu yapmayı öğrenebilir. Ve eminim ki algılanandan çok daha fazla insan bunu yapabilir çünkü çoğu bunu arkadaşlarından ve ailelerinden gizler çünkü inanması zordur ve kolayca alay konusu olabilir.
Astral projeksiyon genellikle lucid rüya ile karıştırılır. Rüyalarla ilgili gelecek videomda ayrıntılı olarak açıklanacağı gibi, birbirleriyle ilişkilidirler ancak tam olarak aynı değildirler. Hem dünya dışındaki gelişmiş uygarlıkların hem de dünyadakilerin orduları astral seyahat yapabilen bireylerden faydalanmayı başarmış ve kimyasallar, ilaçlar ve bireyi aşırı yorgunluk, uyku yoksunluğu ve işkence yoluyla fiziksel bedeninden uzaklaştırmayı içeren invazif prosedürler kullanarak bunu yapamayan diğer bireyler de bunu kendi istekleriyle nasıl başlatacaklarını öğrenmişlerdir. Dünyada bu genellikle fiziksel bedenin duyusal izolasyon kapsüllerine yerleştirilmesi ve istenen etkiyi yaratmak için uygun bant genişliği ve frekansa sahip bir elektromanyetik enerji ve ses alanı altında tutulmasıyla birlikte maddelerle daha etkili bir şekilde yapılır. Bu sayede astral projeksiyon etkili bir şekilde silahlandırılmış olur. Yıldız ırkları tam daldırma kapsüllerini, bireye astralde hayal edilebilecek hemen her frekans konumunda uzaktan varlık ve deneyim kazandırmak için istenen frekansları yönlendirecek ve üretecek şekilde kalibre edebilir. Hem dünya dışı hem de dünya orduları, fiziksel bir bedendeyken başarılması imkansız olan şeyleri gerektiren görevleri ve misyonları yerine getirebilmek için astralden çalışan seçkin özel kuvvetler birimleri geliştirmeyi başarmıştır. Bu görevler genellikle bir bireyin ya da bir grup bireyin maddi dünyadaki bir yeri görmek ve gözetlemek için astral bedenlerinde seyahat etmeleri anlamına gelen uzaktan görüntülemeyi içerir. Ancak pek çok astral askeri birlik aynı zamanda gizli askeri tesis ve binaları astral izinsiz girişlerden ve casusluk yapan güçlerden, uluslardan veya gruplardan korumak için de kullanılır. Paranormal olaylarla ilgili videolarımda açıkladığım gibi, maddi dünya astral tarafta olup bitenlerden büyük ölçüde etkilenebilir ve etkilenmektedir. Çünkü bunlar herhangi bir tür bariyerle birbirinden ayrılmamıştır. Dahası, maddi dünya gerçekte astral taraftan ortaya çıkan bir tezahürdür. Bu da astral tarafta olup biten her şeyin dünyanın maddi tarafını, yani yaşayanları etkilediği anlamına gelir. Astral tarafa hakim olan kişi, fiziksel bir deneyim yaşayan sayısız ruhun fiziksel bir beden içindeki yaşamlarından başka bir şey hatırlamamayı seçtiği, çoğunlukla astral tarafta, ruhların dünyasında olup biten her şeyin bilincinde olmadığı maddi dünyaya da hakim olur. Bu da astral tarafta, yaşayanların dünyasında olduğundan çok daha fazla çatışma olduğu anlamına gelir. Buradaki bölünme astral düzlemlerde olup bitenlerin yalnızca bir ayna yansımasıdır. İşte bu yüzden çoğu zaman çatışmaların ve kötü şeylerin neden ve nereden kaynaklandığını bilmek ve anlamak, onlara yalnızca yaşayanların dünyasının perspektifinden, maddi taraftan bakarken imkansızdır. Hala araştırmakta ve yazmakta olduğum için bir sonraki videoda doğrudan buradan devam edecek.
Çoğunuzun bildiği gibi, yedekte hiç metnim yok ve YouTube kanalımı beslemek için neredeyse her gün yazmak zorundayım. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve daha fazlası için abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım ve umarım bir dahaki sefere burada görüşürüz. Çok iyi olun ve kendinize iyi bakın. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.